Herkese merhaba. Adoş bugün ahşap boyayacak. Bakalım nasıl boyayacak?
Çok tatlı bir kitap buldum ben. Bir tane al.
Tekerleği kahverengi, güzel fikir.
Evet, sana öyle. Biraz yarıştaki hemen bitirmemiz lazım. Yanlış elimi boyarım.
Bir şey olmaz. Sana bir tutma taktiği göstereyim. Şöyle eline al bir tanesini. Buradan böyle bu şekilde boyayabilirsin.
Böyle de daha iyi. Ben böyle yapmayı seviyorum ama beyaz böyle.
Evet, aynen. Ama o şekilde olursa değer. Bence yatır daha güzel.
Hayır, böyle daha iyi.
Peki tamam.
Şık olmadı mı?
Bilmiyorum, sen boyuyorsun. Canın nasıl istiyorsa öyle boya bakalım.
Tekerlekli kahve olmalarında iyi fikir olur bence.
Evet.
Ya da beyaz kahve. Şu ortadakini de şu küçük olanı da kırmızı yapmak istiyorum. Harika olur. Düşünmüştüm. Şimdi yatalım. Ay, yanlış oldu.
<laughs>
Nasıl olmuş mu?
Nasıl olmuş acaba?
Oo, oraya da dedim, harika. İşte oldu. Tekerlekli yamuk oldu. Daha tekere geçelim şimdi de.
Bence ya her yerini iyice yap yani. Değil mi? İyice boya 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 boya. Diğerine sonra geçersin. Biraz kurusun. Böyle kuruta kuruta yaparız.
Şimdi bir de bir tane de takarım. Beyaz. Burada. Azıcık. Şöyle karıştırayım. Oo, açık renk olabiliyor. Böyle de oluyor. Bak.
Bak şu boşta kalan yerlerini yapabilirsin. Oh, çok güzel oldu bu.
Evimin macunu kirlenmişini böyle normal tutuyorum ben. İşte benim dediğim, annenin dediği işe yarıyor.
<laughs> Teşekkür ederim.
Annenin dediği harika oldu. İşte harika oldu. Biraz kurumasını bekleyecek. Burada dursun.
Tamam, bekleyelim.
Peçete de koyayım ya. Peçete versene.
Tabii ki. Pardon.
Ay.
Bu da hiçbir yerde kalmadı. İşte hiçbir yerde kalmadı. Kurudu. İşte kurudu.
Göremiyorum kediyi. Bakayım birazcık. Oh, çok tatlı bir kedi. Ahşap kedi. Ahşap kedi.
Dadadan bir kedi yapmışsın.
Ta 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 tam. Birazcık daha kahverengi boya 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 boya. Oh. Ben göremiyorum. Biraz bana doğru getirebilir misin onu?
Ama ben göremiyorum bir kere.
Teşekkür ederim. <laughs> O da iyiymiş. Çok güzel bir kahverengi oldu Adoş bu.
Biraz daha alabilir.
Mükemmel.
Biraz da
Oh, güzel. Oh.
kapatayım çıkarmasını.
Resim yaparken gelen bütün mesajlar kalbimizdendir. Hı.
Arkamı bu şekilde görmüşsün için yaptık.
Evet, boyama yapmak rahatlatıyor insanı gerçekten.
Biraz daha.
Sakinlik veriyor, bir dinginlik veriyor, değil mi? Çok iyi geliyor psikolojiye. Hı hı.
Biraz çok aldım da biraz.
Suya batırabilirsin, biraz sulandırırsın.
Biraz bunu da söyleyelim.
<laughs> Tamam, peçeteyle silebiliriz elini sanırım. <laughs> Evet, güzel oldu.
Elini çekmeyeceğim. İşte.
Evet. İşte bizim altınımız pırlantamız da boyama yapmak, müzik dinlemek, şarkı söylemek. Değil mi tatlım? Parka gitmek.
Parka da gidemiyoruz bir saat.
Hı? Benim sevgili kızım. Aha, parka da gidemiyoruz bu ara, doğru.
Çok sıkıldım ya. Evde nasıl parka gideceğimi düşünemedim.
Evet.
Nasıl parka gideriz? Şimdi boşlukları alıyorum bak. Biraz orada boşluk var bak. Tabii. Eyvah, o nasıl kapandı ya kendini kendine?
<laughs> Çok güzel gidiyor ya.
Nasılsınız?
Ben seviyorum seni izlemeyi. Karıştır, karıştır, karıştır. Boya, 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 boya. <laughs> Teker de bitmek üzere. Sonra birazdan kurutacağım ben onu.
Arkadaşlar da ben de göstereceğim renklerimi.
Hı hı. Minik kızım benim. Hadi yap bakalım şimdi nasıl yapacaksın. Yavaş yavaş. Her zaman fokus.
Fokus fokus.
Evet. Hı hı. Fokus. Evet. Bu kısımlar pembe.
Biraz oldu. Çok tatlı oldu kedimiz ya.
Çok tatlı zaten.
Dinge dinge kedi, senin söylediğin doğru, benim söylediğim yanlış oluyor.
Kediler çok tatlıdır.
Ops.
Opsi ne oldu?
Bilmiyorum.
Ne dedin ki yanlış oldu?
Oo, çok güzel oldu, harika.
Hı hı. Efsane. Mükemmel. Efso.
Ben buradayım da bu şıkları.
<laughs> Efso.
Oo, çok güzel oldu.
Efso kedi. Bunun adı Efso olsun mu? Efsane.
Böyle kalsın ya, böyle koduk da.
Evet. Başka hangi renk yapacaksın?
Şu kısımları iş yapmak istiyorum.
Tamam.
Geçeceğim ki.
Yeşil yap.
Bak burasını da boyayabiliriz istersen. O çok fazla.
Hadi yap yap. Seni bekliyorum.
Yapacağım. Çok heyecanlı mısın? Gözüm koydu.
Koy bakalım.
Gel.
Bir ayağa kalkayım seni çekeyim.
Oo, rengarenk oldu.
Rengarenk oldu.
Şu kırmızıyı da boyamayı unutmayın da. Ha,
Şu an gerisi kırmızı.
biraz daha şey. Şurasını da boyadım ya.
Göstereyim da. Anne nasıl olmuş?
Çok güzel.
Şu ağzına da mor yapalım ya, mor. Anam mor yapmadık hiç. Bakasın bana ne hale. Hangi benziyor anne. Çok sevdim ya. Ağzına çok olmadı mı anne?
<laughs> Çok hoş görünüyor. Mor bir ağız. Evet.
Keşke kırmızı yapsaydım. Ağzı kırmızı olur.
Fark etmez, mor da olur ya. Neden olmasın? Alışılmışın dışına çıkalım biraz, değil mi?
Başın.
<laughs>
İşte bu acı da kırmızı yapacağım.
Yeşil kedi. Tamam, yap bakalım. Sana bıraktım ben bunu. İstediğin gibi yapabilirsin yani.
Sanırım öyle yapabilirim. Hepsini yaptık biz değil mi? Sarı.
Evet.
Sarı yapmadık.
Sarı da yap hadi. Fırçayı bir suya batırıp da temizlesen mi acaba? Yok. Sarı. Zaten ben ne desem dinlemeyeceği için. <laughs> Bu onun işi yani. <laughs> Evet.
Benim işim bu.
Her zaman kendi dediği oluyor. O yüzden hiç onu kendi haline bıraktım. Kendi yapsın.
Şimdi yüzünü de rengarenk boyuyoruz bu sefer. Çok fazla.
Evet.
Çünkü yüzüm çok boş.
Çok mu fazla?
Evet.
Suratını az önce ne yaptım? Bir daha yapar mısın?
Çok fazla.
Bana bakarak yapar mısın? Çok konsantre oldu. Kedisini boyuyor.
Anne arkasını da yapabilir miyiz?
Tabii ki yapabilirsin.
Bak tekerleklerin arkası oraya da yaptık, orasını da yaptık. Bitmeyen bir kedi oldun ya.
Bitmeyen bir ki. <laughs> <laughs> Bit veya bir kedi. Ya canımsın.
Hadi anne kurutalım.
Hadi kurutmaya gidiyoruz. Ve işte kuruyan kedimiz. <laughs> Bakabilir miyim bir?
Daha tarafına da yapalım.
Evet, o tarafı da yapalım.
Annen yapacak. Hepsinden yapmak istiyorum. Hayır.
Hadi yık. <laughs> Hepsinden yapmak istiyorum. Tamam. Yap.
Biraz fırçamı temizlemen gerekiyor sanırım.
Tamam bakalım.
Kulaklarının içinde mor yapıyorum. İşte böyle yapıyorum. Ne diyor herkes?
Çünkü kış sezonu insanlar hasta olabiliyor.
Ben de hasta olabilirim.
Evet. Sen hiç hasta olmadın ama.
Sadece bazen sandıkta da oradan içime yardım.
<laughs> Evet maalesef. Ama iyi anneciğim. Hiçbir şey çıkmadı ayağında. Çok güzel.
Çok garip bir kıvam.
Neden?
Çünkü hiçbir şey görünmüyor.
Evet, sağlam görünüyor her şey.
Çünkü gariplik var.
Evet.
Gülmez oluyor gülmez.
Adoş salıncağı kendisi durdurmak istedi ayağıyla. Sonra ağlamaya başladı burada hayır hayır yere basmak istemiyorum diye. Ve doktora gittik.
Söyleme anne, sus sus.
Film çektirdiler. Hiçbir şey yok çok şükür. Gayet sağlıklı. Ama yine de alçıyı aldılar. Orada bir ıslatacak. Çünkü ayrıca doktor ıslatmak istemiyor ayağını. Üstüne basmak ismak istemiyor. Ben olsam ben de yapardım.
Anne kimseye söyleme.
<laughs> Ama neden üstüne basmadın ayağını? Ben korktun mu anlamadım.
İşte oldu.
Oldu mu? Kırmızı kafa kedi. Şurada fazla var Adoş. Orayı biraz yedirsene bir tanem şurayı.
Evet, bu rengarenk oluyor. Biraz fazla da yalarım. Tekerlek kısımlarında burada yalarım. Ops. Masada böyle kirli olsun ya.
Burası da böyle rengi oldu. İşte şimdi kurutabilirsin.
Evet, kurutabiliriz. <laughs>
Onu hala bu şey.
Evet, tam kuruması için biraz beklememiz lazım Minnoş. Güzel oldu bence. Evet, gayet güzel. Renkli bir kedi. Burası da güzel. <laughs> Tamam arkadaşlar, bizden bu kadar. Görüşmek üzere. Yorum yapmayı unutmayın ki daha fazla etkinlik yapalım. Hoşça kalın.
Anne burası.
Herkese merhaba. Adoş bugün ahşap boyayacak. Bakalım nasıl boyayacak?
Çok tatlı bir kedi buldum ben. Bir tane al.
Tekerleği kahverengi, güzel fikir.
Evet, öyle. Biraz yarıştaki hemen bitirmemiz lazım. Yanlışlıkla elimi boyadım.
Bir şey olmaz. Sana bir tutma taktiği göstereyim. Şöyle eline al bir tanesini. Buradan böyle bu şekilde boyayabilirsin.
Böyle de daha iyi. Ben böyle yapmayı seviyorum ama biraz da böyle.
Evet, aynen. Ama o şekilde olursa değer. Bence yatır daha güzel.
Hayır, böyle daha iyi.
Peki tamam.
Şık olmadı mı?
Bilmiyorum, sen boyuyorsun. Canın nasıl istiyorsa öyle boya bakalım.
Tekerlekli kahve olmalarında iyi fikir olur bence.
Evet.
Ya da beyaz kahve.